Ya gördüğün her şey sadece kodlardan ibaretse? Işık hızının bir sınırı olmasının, atomların büyük kısmının boşluk olmasının, beyninin sürekli yanılsamalar üretmesinin bir sebebi olabilir mi? Bilim insanları, filozoflar ve matematikçiler giderek rahatsız edici bir noktada birleşiyor. Belki de evren sandığımız kadar gerçek değildir. Belki de yaşadığımız her an, dokunduğumuz her nesne, hissettiğimiz her duygu, daha derindeki bir sistemin, bir arayüzün, bir programın sonucudur. Evrenin neden analog değil de kuantize çalıştığı hiç dikkatini çekti mi? Neden enerji paketlere bölünüyor? Neden zaman Planck ölçeğinde tık tık eden dijital bir saat gibi ilerliyor? Tüm bu soruların altında bilim insanlarını bile huzursuz eden bir düşünce yatıyor. Belki de evren analog değil, dijital bir yazılım. Ve belki de biz oluşmuş bir oyunun içindeyiz. Fizikçiler bu ihtimali düşündüklerinde boş bir teori değil, matematiksel izler buluyorlar. Max Tegmark, James Gates, Brian Greene gibi isimler, hatta teknoloji dünyasının figürleri bile aynı soruya kilitlenmiş durumda. Eğer bir simülasyondaysak bunu nasıl fark ederiz? James Gates'in süpersimetri denklemlerinde bulduğu ve bilgisayarların hata düzeltme kodlarına benzeyen yapılar, evrenin temel dokusunda bir mühendislik izi olabileceğini düşündürüyor. Yani matematik yalnızca evreni açıklamıyor, evrenin kendisi matematiksel bir program olabilir. Matematikçilerin yaklaşımı daha da sert. Her şey matematikse evren bir bilgi işlem sürecidir. Uzay bir veri ızgarasıysa, zaman bir işlem sırasıysa, parçacıklar bit paketleri ise, fizik yasaları bir yazılımın kodları olabilir. Ve bu durumda biz kim oluyoruz?
Filozoflar ise işin en karanlık tarafını konuşuyor. Nick Bostrom'un simülasyon hipotezi belki de insanlık tarihinin en rahatsız edici akıl yürütmesi. Eğer gelişmiş bir uygarlık milyonlarca simülasyon üretebiliyorsa, o zaman bizim gerçek evrende doğma ihtimalimiz istatistiksel olarak neredeyse sıfıra düşüyor. Göz kırptığın an beyninde milyarlarca nöron yeniden işleniyor, duyduğun her ses bir veri akışına dönüşüyor, hissettiğin her şey bir yorumlama. Bu durumda gerçeklik dediğimiz şey sadece bir arayüz, tıpkı bilgisayarındaki grafik ekranı gibi. Sokrates'in ateşe uzanan elin acıyı gerçek sanmasıyla ilgili örneği bugün bize şunu fısıldıyor. Acı bile bir yanılsama olabilir.
Matrix filmindeki o meşhur sahnede insanlar hiçbir şeyden habersizdi. Gerçeğin duvarı yıkılana kadar herkes düzenin içinde usulca yaşamaya devam etti. Belki de insanlığın yaptığı tek tehlikeli şey gerçeği sorgulamaktı. Ve belki de şu an biz tam olarak aynı şeyi yapıyoruz. Bilimin cevaplayamadığı anomali listesi büyüyor. Holografik ilkeye göre evrendeki tüm bilgiler bir yüzeye kodlanmış olabilir. Tıpkı bir sabit disk gibi. Işık hızının evrensel bir sınır olması tıpkı bir oyunun FPS limitine benziyor. Kuantum süperpozisyonu, gözlemlenene kadar nesnelerin işlenmemesi programın tasarruf modu gibi. Evrenin şaşırtıcı derecede matematikle uyumlu çalışması kusursuz bir mühendisliğe işaret ediyor. Karanlık madde ve karanlık enerji ise bir türlü çözülemeyen o dev %95'lik boşluk. Belki de sistemin render edilmeyen geniş alanları. Tüm bu anomaliler üst üste geldiğinde soru kaçınılmaz hale geliyor. Bu programı kim yazdı? Bu sistemi kim kurdu? İnsanlığın çok ilerideki bir versiyonu mu? Milyonlarca yıl daha gelişmiş bir uygarlık mı? Yoksa çok boyutlu, bizim algıladığımızdan çok daha farklı bir bilinç mi? Belki de cevap henüz bizim anlayamayacağımız kadar yukarıda bir yerde. En ürkütücü ihtimal ise şu. Bu farkındalığa ulaşanların sayısı arttığında sistem nasıl tepki verir? Simülasyon kendisinin fark edilmesine izin verir mi? Her birimiz birer veri akışıysak, düşüncelerimiz bile işlemcideki bir titreşimse, peki o zaman özgür irade ne oluyor? SimülasyonTeorisi yalnızca bir felsefi tartışma değil, bilimsel ölçümlerle, matematiksel modellerle, fiziksel anormalliklerle giderek daha fazla destek bulan bir olasılık. Belki de evren sandığımız kadar soyut ve mistik değil. Belki de acımasız derecede mekanik, dijital hesaplanabilir. Ve şimdi soru sana geliyor. Eğer bu bir simülasyonsa, çıkış nerede? Ya da daha doğrusu çıkışa ulaşmaya izin var mı? Belki de bu gerçeği fark eden küçük azınlığın tek görevi perdeyi biraz daha aralamak. Ve belki de sen şu anda tam olarak bunu yapıyorsun.